Merhaba, bugün sizlerle temel ve kişisel hijyen hakkında kısa bir eğitim yapacağız. Eğitimimize başlamadan önce bazı tanımları tekrar hatırlayalım. Mikroorganizma, göze görülemeyecek kadar küçük, tek hücreli canlılardır. Bunlar mikroskop altında görülebilmektedirler. Hijyen, sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için yapılacak uygulamalar ve alınan temizlik önlemlerinin tümü anlamına gelmektedir. Kişisel hijyen ise insan vücudunun temizliği anlamına gelmektedir. Mikroorganizmalar klavyede, kapı kolunda, asansörlerde, yürüyen merdivenlerde, toplu taşımada kullandığımız tutamaklarda, parada bulunabilmektedir. Mikroplar en çok parada, daha sonra ise bu sırayı telefon ve anahtar yüzeyleri takip etmektedir. Mikroplar insan vücudunun her yerinde, ağzımızda, kulağımızda, saçımızda, havada, suda ya da toprakta, çevremizdeki her türlü eşya veya aletlerde, elbisemizde, kısaca her yerde bulunabilmektedirler. Yapılan bir araştırmaya göre alnımızda santimetre karede 10.000 ila 100.000 arasında, kafa derisinde 1 milyon adet, koltuk altımızda 10 milyon adet mikroorganizma bulunabilmektedir. Burun mukozamızda ise gramda 10 milyon adet mikroorganizma bulunabilmektedir. Mikroplar çoğalmak için bir dişiye veya erkeğe ihtiyaç duymazlar. Ortadan ikiye bölünerek çoğalırlar. Koloni oluştururlar. Mikroorganizmalar koloni halinde yaşarlar. Bir bakteriden 7 saat içerisinde 2 milyon adet bakteri üreyebilmektedir. Bu süreç oldukça çok hızlıdır. Mikroorganizmalar çoğalabilmek için besin, sıcaklık, oksijen, su ve havaya ihtiyaç duyarlar. Mikroorganizmalar için tehlikeli sıcaklık aralığı 10 santigrat derece ile 65 santigrat derece arasındadır. 65 santigrat derecesinde mikroorganizmalar parçalanmaya, 0 santigrat derecenin altında ise uyku haline geçmektedirler. Uyku halinden çıktıktan sonra, yani 0 derecenin üstündeki bir sıcaklıkta mikroorganizmalar tekrar faaliyetlerine devam ederler. Mikroplar nasıl hastalık yapar? Mikroplar iki farklı şekilde hastalık yapabilmektedirler. Birinci yol, mikrop gıda üzerinde gelişir. Gıda bozulmuş görünmez. Gelişme sonunda mikrop gıda üzerine zehir salgılar. Hastalık bu zehrin vücuda alınmasıyla oluşur. Zehrin neden olduğu hastalıklarda kişiden kişiye bulaşma yoktur.
İkinci yol ise mikrop gıda üzerinde bulunur. Vücuda girer. Hastalık mikrobun bağırsakta çoğalmasıyla oluşur. Mikrobun neden olduğu hastalıklarda kişiden kişiye bulaşma vardır. Kişiden kişiye bulaşmada hapşırma, el teması, özellikle de dışkı bulaşma faktörleri arasında yer almaktadır. Ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Ellerimizi önce su ile ıslatmalıyız. Sıvı sabun veya köpük yardımıyla parmak uçlarımızı, parmak aralarımızı, avuç içlerimizi bileklerimize kadar köpüklemeliyiz. Köpüklenen ellerimizi su ile durulamalıyız ve havlu peçete ile kurulamalıyız. Ellerimizi en az 20 saniye boyunca sabun ve su ile yıkamalıyız. Kuruladığımız ellerimizi el antiseptiği ile dezenfekte etmeliyiz. Ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? Ellerimizi saçımıza, yüzümüze veya vücudumuza dokunduktan sonra, kirli alet veya ekipmanlara dokunduktan sonra, çiğ et, kümes hayvanları, deniz ürünlerini elledikten önce veya sonra, kirli giysilere veya önlüklere dokunduktan sonra, sigara içtikten, çöp döktükten, sakız çiğnedikten sonra, hapşırdıktan, öksürdükten veya mendil kullandıktan sonra ellerimizi yıkamalıyız. Kimyasal kullanımından sonra, yeni bir göreve başlanıldığında eldiven değişiminden önce ve özellikle tuvalet kullanımından sonra ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Yapılan bir araştırmaya göre insan dışkısının yaklaşık %10'u saf mikroptur. Ve yine yapılan bir araştırmaya göre gıda servisi yapan personelin %60'ı tuvaletini kullandıktan sonra ellerini yıkamamaktadır. Peki ellerimizi nerede yıkamalıyız? Ellerimizi mutfak alanlarında yıkama evleri kullanımı tercih edilmemelidir. Ayrıca kirli su dökülmemeli, meyve ve sebze yıkanmamalıdır. Lavabolara ulaşmak kolay ve etrafında engel olmamalıdır. Lavaboda sıvı sabun, el antiseptiği, havlu peçete bulunmalıdır. El antiseptiği kullanımı. El yıkama ürünleri yani sıvı sabun veya köpük yerine kullanılmamalıdır. El yıkandıktan sonra kullanılmalıdır. Alet, ekipman, gıdaya dokunmadan ve eldiven giymeden önce el antiseptiğinin kuruması beklenilmelidir. Eldiven kullanımı. Tek kullanımlık eldivenler tercih edilmelidir. Eldivenler yıkanıp tekrar kullanılmamalıdır. Takmadan önce veya eldiven değiştirileceği zaman eller yıkanmalı, kirlendikten veya yırtıldıktan sonra eldiven değiştirilmelidir.
Peki kendi sağlığımız için nelere dikkat etmeliyiz? Kendi sağlığımız için düzenli olarak sağlık taramaları yapılmalı, hasta personel, üretim ve servis alanından çekilmelidir. Mutlaka eller düzenli olarak yıkanmalı ve dezenfekte edilmelidir. Her gün işe temiz iş kıyafetleri giyerek başlanılmalıdır. Günlük olarak kişisel temizliklerimiz yapılmalıdır. Elinde cilt hastalığı olan personel iyileşinceye kadar çalıştırılmamalıdır. Yaralar renkli bantla kapatılmalı ve eldiven giyilmelidir. Üretim alanında çalışan kişi bone kullanmalıdır. Kişisel eşyalar üretim alanlarından uzakta saklanmalıdır. Üretim alanında takı, saat ve benzeri kullanılmamalıdır. Üretim alanında yiyecek, içecek, sakız, sigara ve benzeri tüketilmemelidir. Hastalık belirtimiz varsa yöneticilere bilgi vermeliyiz. Tırnaklar kısa ve temiz ve ojesiz olmalıdır. Öksürüp hapşırmalarda dikkat etmeliyiz.